Akar giderim. Şikayetim vardır kendi kendimden. Her güzele bakıp kanar giderim. Güzel sevmeyi sevap bilirim. Böyle aşk mumunda yanar giderim. Sevdalıyım, güzellere vurgunum. Durgun deniz gibi ben de durgunum. Güzel sevse kim der bana yorgunum? Böyle aşk mumunda yanar giderim. Bazen Ferhat olup dağları delen, çöllerde Mecnun'a arkadaş olan, Şirin'le Leyla'da gerçek aşk bulan, nice Züleyha'ya kanar giderim. Nice Züleyha'ya kanar giderim. Ben aşkın elinden olmuşum hasta. Olmazsam güzeller kalırlar yasta. Kristal tepside bir altın tasta, dudaktan dudağa konar giderim. Kristal tepside bir altın tasta, dudaktan dudağa konar giderim, konar giderim. Ela gözlülerin kendi özünde, sarı saçların ateş közünde, adına aşk denen sözün özünde, çağrıyım her gönle akar giderim, çağrıyım her gönle akar giderim, her gönle, her gönle akar giderim.